Bir şaheserin doğmaması için bazen küçük bir eksiklik yeterli olabilir. Bir başkası da bolluk içindeyken tek ihtiyacı küçük bir ilham olabilir. Eğer Leonardo da Vinci de bu eksikliği yaşasaydı, Mona Lisa gibi bir şaheser tarih boyu insanlara ilham kaynağı olamazdı. Eksiklikler olmasın, çığlığınızın yankısı size dönmesin. Kusurlar eserleri durdurmasın istedik. Şaheserler doğsun, rüyalar unutulmasın. Eller boş kalmasın. O elleri biz tutalım istedik.